Küçükler onlar. Küçükler yalnızca seyredin. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Ne yapıyoruz? Önce alttan vuruyoruz. Yayılmayı engelliyoruz. Sonra yavaş yavaş. Şimdi ne yaptık? Döneceğiz aşağıdan. Döneceğiz. Dön, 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 dön. Tamamıyla döndü. Evet, sizler de yardımcı oluyorsunuz. Aferin size. Evet, burada hemen. Dön. Yangını
Bence çok güzel ve itfaiyeci olmak isteyen çocuklar için çok güzel bir şey etkinlik. Biraz heyecanlandım ama çok korkmadım. İtfaiye gibi hissettim kendime.
İtfaiyeci gibi.
Mutlu oldum, heyecanlandım, biraz korktum.
Peki bundan sonra bir yangın gördüğünde müdahale edebilir misin?
Edebilirim.
Neler yapacaksın o anda?
O anda itfaiyeleri arayacağım. 112.
Çok güzeldi yani, ateş yaktık. Güzeldi. Bence itfaiyecilik güzel bir meslek. Yani bir çocuk için güzel bir meslek olabilir. Telefondan 112 arayabilirim veya bahçemizde hortum falan varsa onu getirip itfaiyecilere yardım edebilirim. Bence itfaiyecilik güzel bir meslek. Çocuklar böyle sevebilir. Ben evde bazen oynuyorum.
Sen de tatbikata katıldın, neler hissettin?
Vallahi çok heyecanlandım. Bir an hortumu tutarken kalbim çok küt küt attı.
Olayla karşı karşıya kaldığınızda çocuklar, sakın ha sakın saklanmak yasaktır. Çünkü saklandığın zaman ateş insanı öldürtmüyor. O ateşten öte duman önce sizin.